Herkese selam, hepiniz hoş geldiniz. Ben Milena. Bugün Takeda çarkı geldi ve Takeda çarkını 3 gün boyunca çevireceğim ve bu çevirdiğim çarkları da sizlerle paylaşacağım. Her gün ücretsiz ve bir indirimli olanını çevireceğim. Geri kalanını da 5 kez döndürerek yüzü tamamlayacağım. Takeda çarkları genelde dropları çok düşük oluyor. Çevirenler çok pişman oluyor. Bakalım biz de pişman olacak mıyız? Hemen bir tane Takeda heykeliyle başladık. Çarkın avantajlı yönü çok fazla hız atması. Hız da çok önemli biliyorsunuz. Savaşlarda, asker basmada çok fazla ihtiyacımız oluyor. Sadece komutan kasmak yetmiyor maalesef. Eğer VIP seviyeniz istediğiniz seviyeye ulaştıysa, diğer hedeflerinizi tamamladıysanız çark çevirmek en mantıklısı. Ama bütün çarkların droplarının aynı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü gördüğünüz gibi 8'li atmıyor. <laughs> İnatla 8'li atmıyor bu çarkta. Daha önce William'ı çevirmiştim. William'da daha iyi gelmişti. 8'li atıyordu en azından. Ama neyse 3 tane heykel verdi. Yine bir 5 kere daha döndürüyorum. Kaynak verme lütfen. Kaynağa ihtiyacım yok. Kaynağı her türlü toplarsınız nasıl olsa. Yani çarktan kaynak gelmesi beni bayağı üzüyor. <laughs> Bu çevirme çok kötüydü. Devam ediyoruz. 8'li geldi. Sonunda 8'li geldi. İnanamıyorum. Üstüne bir tane daha heykel geldi. Bir tane daha geldi. Bayağı iyi geldi. 5 çevirmede 10 tane heykel geldi. Çok iyi. Bu şekilde devam etmesini umuyorum. Ama <laughs> hiç zannetmiyorum. Hız geldi. Dört gözle heykel gelmesini bekliyorum. Gelmeyecek. <laughs> Hız geldi. Güzel, güzel. Hızlar güzel. Devam ediyoruz çevirmeye. Kaynak geldi yine. Kaynak atma lütfen. Yine hız geldi. Güzel. Güzel. Hız verdi. <laughs> Sandıklardan da heykellerimizi alalım. Buradan da bir 10 heykel daha geldi. Devam edeceğiz çevirmeye.
Hepsini bugün çevirmeyi düşünmüyorum. 37 çevirme yaptım şu anda. Yok. Bir tane geldi. Bir tane heykel geldi. Heykel çok zor atıyor. Gerçekten çok kötü. Bu da beni bayağı üzüyor. <laughs> Bu kadar çeviriyoruz. Ama bir şey gelmiyor. Şimdi devam ediyorum çevirmeye. Bugün ikinci gün. O yüzden önce ücretsizi çeviriyorum. Sonra indirimli olanı çeviriyorum. Yine kaynak geldi. <laughs> Kaynak verme. Allah'ım kaynak verme ve dedikçe daha çok kaynak atıyor sanki. Sinirlenmeye başladım. Lilith, bozuşacağız seninle. <laughs> Odun veriyor ya. 49 çevirme oldu. Bir tane takeda heykel attı. Bak yanaştı, vermedi. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane. <laughs> Gayet iyi. 4 tane attı. Güzel. Devam ediyoruz. Kutuyu da açtık. 10 tane heykelimizi aldık. Sarı yıldız güzel. En azından komutanı yükseltirken kullanılır. Fena değil. Bir tane heykel verdi. Hadi bir tane daha ver. Bir tane daha ver. Ya vermedi bak, yine hız verdi. Neyse neyse, hız ver de kaynak verme. <laughs> Bu çarktan çok ümitli değilim. Hala kaynak veriyor. <laughs> Hız verme. Pardon, kaynak verme. <laughs> Karıştırdım. Benim kafam yandı. Çok gerildim bu çarkı çevirirken. <laughs> Yine kaynak veriyor. Yine kaynak veriyor. Yanlış söyledim. Yanlış söyledim. Kaynak verme. Devam ediyorum. Gerile gerile devam ediyorum. Hız verdi. İyi, bir tane heykel verdi. Fena değil. Bir tane daha verdi. Sarı yıldız verdi. İyi, fena değildi bu çevirme. Ah. Sandık ilerlememiz 70 olacak. Yani çevirsem mi çevirmesem mi diye düşünüyorum şu anda. Bir tane daha çevirebilirim. Neyse.
Fena değil, yine heykel verdi. 2 tane. Artık şükrediyorum heykel verdiğine. Çünkü hiç heykel vermiyor neredeyse. Çok can sıkıcı bir durum. Bugün artık son gün. Çarkın son günü. Yine bir tane ücretsizi çeviriyorum. <laughs> Ya kaynak veriyor. Hala kaynak veriyor. Artık bugün 100'e tamamlayacağım. <sighs> Hız ver de kaynak verme. İyi, güzel. Devam ediyoruz. Allah'ım. Bir tane heykel. <laughs> İnatla kaynak atıyordu. İnatla kaynak atıyordu. Ama hız çok güzel geldi. Yani çarktan çok zararlı çıktığımı söyleyemem. Heykel konusunda tabii ki çok azaltıyor heykeli. Yani bu takeda çarklarının genel olarak böyle bir sorunu var. O yüzden pek takeda çarkı çevirme taraftarı değilim ama çeviriyoruz. 4 tane heykel attı. Ya bence takeda çarkını çevirmektense global bir çarkı çevirmek daha mantıklı geliyor. Ve Takeda'yı da alacak kadar çevirsiniz veya her gelen çarkta 5 heykelini alana kadar çevirseniz yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü çok fazla çevirdiğiniz zaman eğer çok fazla cevheriniz yoksa, ki biliyorsunuz cevher çok büyük bir sıkıntı. Bilmiyorum, boşa çevirmek gibi geliyor bana. Yani hesabınız tam istediğiniz kıvamda değilse, olsun ben hızda olsa hız almak istiyorum, heykel az da alsa olur diyorsanız çevirin tabii ki. Takeda'nın ilk becerisini 5 yapabilecek kadar heykel attı. Çok az ne yazık ki. Yani en azından bir 5-5 yapabilseydik fena olmazdı ama hiç heykel atmadı neredeyse. Elimizde de 13 tane heykelimiz arttı. Takeda aslında Saladin'in arkasında çok güzel ama Attila düşünenler için daha uygun bir komutan. Ama çok güzel bir komutan. Buradan becerilerini de inceleyebiliriz.
İlk becerisi ateş kadar vahşi. İkincisinde süvari saldırı bonusu ve intikal hızı bonusu veriyor. Üçüncüsünde yine bu şekilde becerileri. Zaten çoğumuzun çok beğendiği ve çok takip ettiği bir komutan. Yani çarkı çevirmeden <laughs> önce bence bir daha düşünün. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Gelecek videoları takip etmeyi unutmayın.